Biz kaç kişiyiz anne, biz kaç kişiyiz anne?
Sıkıldık evde. Sıkıldık, kızlarla dışarı çıkalım dedik, buraya geldik, siz de tesadüfen buradamışsınız. Dünya küçük, ben ne yapayım?
Anne! Anne!
Yeter be, bağırma dana gibi bağırma. Seni düşündüğümden kıza yine abuk subuk yakalanacaksınız, abileri ortalığı ayağa kaldıracak dedim. Oğlum bak bu Nevizadeler hassas insanlar diyorum, anlamıyorsun. Hadi alalım kızı götürelim evine bırakalım, hayırlısı böyle.
Hayrı mı kaldı anne? Hayrı mı kaldı? Bir gece kendimiz ayıralım dedik. Bir geceyi kendimiz ayıralım dedik. Anne da geliverdin, her yere geliyorsun anne. Anne al seninkileri de şimdi defolun buradan. Hadi anneciğim, hadi yavaş yavaş, hadi anne.
Merhaba.
Merhaba.
Biz seninle tanışıyoruz mu bir yerden?
Vallahi ben hiç çıkaramadım.
Kaça gidiyorsun bakayım sen?
Okul yeni bitti.
Bak şimdi, okulda öğrendiğin ne varsa hepsini unut. Eyvallah. Gel benimle.
Ya Ferdi bir şey söylemeyecek misin?
Ben burada olduğum sürece aşk meşk yok. Anladın mı Ferdi? Derya yüzünden Ceyhun'la bir daha karşı karşıya gelirsen, kıskanırsan onu gönderirim ekipten.
Bak Derya. Tamam ben o gün gittim Ceyhun'a vurdum. Ama hiçbir şey senin düşündüğün gibi değil, tamam mı? Senle benden hiçbir şey olmaz. Tamam.
Ceyhun, ne dedim ben sana? Bak gelmiş abileri, hiç kızı sahipsiz bırakırlar mı? Bırakmazlar. Söylüyorum ben sana, bu Nevizadeler hassas insanlar yavrum. Hadi kızı alalım, efendi gibi götürelim evine. Hadi kurban olayım.
Allah aşkına Şehriban abla sizin burada ne işiniz var ya?
Saat kaç? Saat kaç? Biz Ferdi e, teyzem beni Ceyhun aradı. Anne dedi, geç oldu dedi. Hadi dedi, gelin dedi. Derya'yı da alalım dedi, eve gidelim dedi. Ondan geldik biz böyle buraya.
Ya Şehriban abla madem geldiniz eğleneceğiz bugün. Hadi, hadi gel Ceyhun.
Sıkıntı yok Şehriban abla, sen eğlenmene bak. Götür onları da güzelce eğlenin, tamam?
Ya Ferdi, sen ne kadar çok benziyorsun babana.
Hadi kızım, hadi, hadi yavrum. Hadi Derya, hadi. Fatma torbana.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?